Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ankara'da İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü giriş kapısında iki terörist bombalı saldırı girişiminde bulundu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, terör saldırısı olduğunu belirtti. Bakan Yerlikaya'nın açıklaması şu şekilde. Saat sıfır dokuz otuz sıralarında İçişleri Bakanlığımız Emniyet Genel Müdürlüğü giriş kapısı önüne hafif ticari araçla gelen iki terörist bombalı saldırı eyleminde bulunmuştur. Teröristlerden biri kendini patlatmış, diğer terörist etkisiz hale getirilmiştir. Açılan ateş sırasında iki emniyet mensubumuz hafif biçimde yaralanmıştır. Kahramanlarımıza acil şifalar diliyorum. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz amansızca devam edecektir. Saat sıfır dokuz otuz sıralarında İçişleri Bakanlığı'nın Emniyet Genel Müdürlüğü giriş kapısı önüne hafif ticari araçla gelen iki teröristin bombalı saldırı girişiminde bulundu. Teröristlerden biri kendini patlattı, araçtaki diğer terörist ise emniyet güçlerinin müdahalesi ile etkisiz hale getirildi. Patlama sonrası çıkan çatışmada açılan ateş sonu iki emniyet personeli hafif bir şekilde yaralandı.